Oraya ot Sizin değil mi? Kime ait ora?
Rafet İldeş.
Rafet İldeş'e aitmiş abi.
Rafet İldeş. Şakir İldeş.
Ee, vallahi bilmiyorum da tapusu var mı yok mu?
Var var.
Var diye biliyorum yani. Dedemden kalma.
Evet, ilk müdahale eden benim, yangını gören benim, itfaiyeyi arayan benim. Sabah kalktım, e, buraya, bu bölgeye karşı zaten duyarlıyız. Yaklaşık bin iki yüz ağaç dikildi buraya. Biz de sürecin içerisindeyiz. on beş yıllık bir emek var. Sabah kalktım, bir duman görünüyor. Hemen itfaiyeyi aradık, baktık yangın. Kardeşimi çağırdım, Orhan Çepken'i. Beraber koştuk sürece. Hele ki de koşmuşuz, erken fark etmişiz. Asıl ot ve ağaç yoğunluğu olan bölgeye sıçramadan, tam sıçramış dört beş metre kadar geldi. Süreci erken fark ettik, müdahale ettik. Çok şükür ağaçları yanmaktan kurtardık yani.
Müdahale etmeseydiniz?
Müdahale etmesek şu karşıda görünen bölge yaklaşık dört beş kilometre karelik alan, bin beş yüz ağaç var orada. Tamamı yanardı diye düşünüyorum yani. Çok şükür erken fark ettik, müdahil olduk ve engelledik yani.